Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Araç muayenesine giderken nelere dikkat edilmeli? Kendi çabanızla neleri kontrol edebilirsiniz? Neler ağır kusur, neler hafif kusur? Dilim döndüğünce onlara değineyim. Öncelikle ilk yapmanız gereken şey aracınızın bütün lambalarını kontrol etmek. İkinci yapmanız gereken şey ise emniyet kemerlerini kontrol etmek. Emniyet kemerlerinde özellikle tarif etmek istediğim şeyler var. Tüm emniyet kemerlerini bu şekilde kilitleyip çalıştığından emin olup muayeneye öyle gidin. Aksi takdirde bir tanesi çalışmazsa sıkıntı çıkabiliyor. Bazen şöyle durumlar oluyor. Mesela bu emniyet kemerinin tokası, bakın bunda ayaklı ama bazıları ayaksız sabit olan arabalarda koltuğun altında kalıyor. Ya da bu tokayı koltuğu açtınız, kapattınız, unuttunuz, koltuğun arkasında kaldı diyelim. Muayeneci geliyor buraya bakarken burada emniyet kemeri yok. Burada göremezlerse direkt ağır kusur yazıyorlar. O yüzden gitmeden önce kendiniz eğer koltuğun altındaysa çıkarın. Bunları bu şekilde hepsini kilitleyin. Aracınız ruhsatta beş koltuk yani beş kişilik yazıyorsa beş emniyet kemeri şart. dört kişilik yazıyorsa dört emniyet kemeri şart. Bunu bilin. Yani aracınızın lambalarını ve emniyet kemerlerini kendiniz kontrol edin. Sileceklerini ve su fıskiyelerini kontrol edin. Onların çalıştığına emin olun. Öyle gidin. Sonra başınız ağrımasın. Arabada başladığım videoya devam edemediğim için evde devam etmek zorunda kaldım. Aldım notlarımı da elime orijinal çivi yazımla devam ediyoruz. Şimdi lambaları, emniyet kemerlerini kontrol ettik. Aracınız eğer L P G'li ise L P G'de kaçak olmaması gerekiyor. Yani eskiden L P G'ciden gidip sızdırmazlık raporu alınıyordu. Artık o rapora gerek yok. Direkt muayene istasyonunda ellerinde cihazla kaçak var mı diye bakıyorlar. Burada sıkıntı şu. Kaçak yoksa sorun yok. Direkt geçiriyorlar muayeneden. Ama kaçak varsa ağır kusur yazılıyor. Bu sefer L P G'ciye gidip kaçağı yaptırıyorsunuz ama o zaman L P G'ciden sızdırmazlık raporu da almanız gerekiyor. Yani tadilat yaptırırsanız bu sefer sızdırmazlık raporu da almanız gerekiyor. Onu bilin. Eğer kaçaktan şüpheleniyorsanız, koku falan varsa kontrol ettirip öyle gidin. Bir de L P G deponuz on yılı geçmemiş olması lazım tarihi. Geçtiyse yine ağır kusur. Onun haricinde göstergelere bakmanız gerekiyor. Motor arıza lambası ya da hava yastığı lambası yanıyorsa bunlar hafif kusur. Bunlar sorun yaratmıyor. Ama A B S lambası yanıyorsa kesinlikle ağır kusur. Ya da A B S lambası kontağı açtığında hiç yanmıyorsa. Yani kontağı açtığınızda A B S lambası normalde yanar. Bir süre sonra söner. Arabayı çalıştırınca söner ya da. Bu hiç sönmüyorsa da ağır kusur. Hiç yanmıyorsa da ağır kusur. Ona da dikkat edin. Kısa veya uzun farlar herhangi biri yanmıyorsa ağır kusur. Far camlarınız hasarlı veya kırıksa ağır kusur. Farların ayarı hafif kusur. Yani ayarı bozuk olursa eskiden ağır kusur veriyorlardı. Şimdi hafif kusur veriyorlar. Onda sıkıntı yok. Hatta far ayarının neden hafif kusur verildiği ile ilgili far ayarı videomda kanalımda mevcut. Aşağı açıklamalara da linkini bırakırım. İsterseniz oradan detaylı izleyebilirsiniz.
Farlar haricinde önden devam edelim. Park lambaları. Herhangi bir yanmıyorsa ağır kusur. Sarı olursa ses çıkarmıyorlar. Beyaz olursa da sıkıntı yok ama başka renkler oldu mu ağır kusur yazabiliyorlar renk farkından dolayı. Sinyal lambaları hepsi yanması gerekiyor. Yanmazsa ağır kusur. Yan sinyalleri, bu aynada ya da çamurlukta bulunanları, ağır kusur yazan da var, hafif kusur yazan da var. O iş biraz muallakta, yani bazen karşıma çıkıyor. Sinyal lambaları görevini yerine getirmiyor diye ağır kusur yazılmış. Bakıyorum yan çamurluk sinyali yanmadığı için. Aslında bildiğim kadarıyla hafif kusur olması lazım ama ona ağır kusur yazanlar da var. O yüzden sinyal lambalarınız hepsi yansın. Park lambaları da özellikle bu minibüslerde, otobüslerde falan yanda da şerit lambalar var parklara yakınca yanan. O lambaların da yanması gerekiyor. Yanmazsa ona da ağır kusur yazılıyor. Ön sis lambaları. Şimdi ön sis lambaları yanmıyorsa hafif kusur. Orada sıkıntı yok. Fakat yanıyor ama rengi farklıysa. Yani normal led olanı geçiriyorlar artık. Eskiden geçirmiyorlardı. Sarı lamba normal orijinal lambası olursa da geçiyor. Ama xenon olursa muayeneden kesinlikle geçmez. Sislerde xenon olursa ağır kusur yazarlar. Ha, sislerde xenon var. Gittiniz, ağır kusur yazdılar. Sonra gelip dediniz ki nasıl olsa yanmayınca hafif kusur, fişlerini çekeyim yanmasın. O zaman yine kabul etmiyorlar. O zaman orijinalin yanması gerekiyor. Yani eğer aracınızda xenon varsa benden size bir tavsiye. Gitmeden önce ikisinin de fişini çekin ya da ampullerini sökün. Yanmasın, hafif kusur. Farlarda da xenon detayı var. Farlarda eğer led olursa muayeneden geçmesinde sıkıntı yok. Fakat sonradan takılan xenonlar muayeneden geçmiyor. Geçmeme sebebi şu. Eğer aracınızda xenon far varsa otomatik far, ara-, far ayarlayıcısı olması gerekiyor. Yani bu arka ve ön dingillerin üzerinde orijinal xenon olan araçlarda far ayar sensörü olur. Aracın yük durumuna göre farı otomatik olarak kendi ayarlar. O araçlarda zaten içeride bir, iki, üç, dört diye düğme olmaz. Eğer o ayarlayıcı yoksa veya var da çalışmıyorsa, aracınızda da xenon varsa bilin ki ağır kusur. Yani orijinal xenon olsa bile onu kontrol edebilirsiniz. Mesela duvara karşı çektiğinizde aracı bagajına birkaç kişi, iki kişi yüklensin. Aracın arkası yere bastığında farlar böyle aşağı doğru düşer. Düşmüyorsa o çalışmıyor demektir. Ona ağır kusur yazarlar. Onun haricinde ön lambaları geçtik. Arkalarda işte sinyaller, park lambaları, fren lambaları, geri vites lambaları. Bunlar kesinlikle ağır kusur. Özellikle bu üçüncü stop lambası dediğimiz bagajda ya da arka camda olan lamba gözden kaçabiliyor genelde. O yanmazsa eğer ağır kusur, ağır kusur yazılıyor. Plaka lambaları yanmıyorsa hafif kusur yazıyorlar. Arka sis lambaları yanmıyorsa yine hafif kusur. Ama bazen mesela özellikle eski arabalarda çok oluyor. Fren lambası çok olsun diye, ikişer tane olsun diye arka sis lambalarına frenlere bağlıyorlar. Mesela stopta bir tane fren yanacağını iki tane yanıyor. Ona da ağır kusur yazılıyor. Stopların rengi solmuşsa, çok solmuşsa, renkler birbirine karışıyorsa ya da kırık varsa ona da ağır kusur yazıyorlar. Ufak tefek kırık eğer lambaları etkilemiyorsa sorun yok. Ama o kırık yerden ışık sızıyorsa dışarı ya da lambaların ikisinin birbirinin arasında mesela sinyalle parkın arasında geçiş yapıyorsa kırıktan dolayı o zaman ağır kusur yazılıyor. Ön camınızda Çatlak ya da kırık varsa, şoförün gözünün önünde değilse, yani şoförün bu hizasında değilse, görüşü ve güvenliği engellemiyorsa hafif kusur, ama görüşü engelliyorsa ağır kusur yazılıyor. Dikiz aynaları, iç dikiz aynası yoksa hafif kusur. Sağ dikiz aynası da aslında hafif kusur diye geçmesi lazım ama bazen ağır kusur yazabiliyorlar. Yani sol dikiz aynanız yoksa eğer ağır kusur, diğerleri hafif kusur diye geçmesi lazım. Ama siz yine de sağ ve sol dikiz aynalarınızın olduğundan emin olun. Aynasız giderseniz ağır kusur yazabilirler. Ön silecekler veya su fıskeleri çalışmıyorsa ağır kusur yazılır. Arka silecekler çalışmıyorsa ya da fıskeler, eskiden ona da ağır kusur yazıyorlardı, artık hafif oluyor. Onlara hafif kusur yazılıyor. Yani arkalar çalışmıyor da, çalışmıyorsa da muayeneden geçebilirsiniz. Cam filmi olayı var. Onu zaten herkes öğrendi herhalde. Artık hafif kusur. Bir dönem ağır kusur yazılıyordu. Millet hep camları sökmüştü. Cam filmlerini sökmüştü. O da artık hafif kusur yazılıyor. Derseniz ki benim vaktim kıymetli, zaten izin alamıyorum. Bir kere de işi bitireyim, bir kere de gideyim kurtulayım. O zaman muayeneye gitmeden önce bir tamirciye, servise ya da rot balansçıya gidip arabayı kaldırıp alt takımını detaylı kontrol etmekte fayda var. O zaman muayeneye git gel git gel tekrar uğraşmamış olursunuz. Ha dersiniz ki, derseniz ki ben tekrar giderim. Genelde öyle yapan da çok. İşte ben muayeneye gideyim, ağır kusur ne varsa zaten arabada ne varsa kontrol ediyorlar. Çıksın yaptırır tekrar giderim. O da artık sizin bileceğiniz iş. Lastik ebatları farklı olursa, yani mesela ön arka farklı olursa ona bir şey diyen olmaz ama arka lastik sağda farklı ebat var, atıyorum iki yüz elli, iki yüz beş elli beş on altı, solda iki yüz beş altmış on altı. Bu ağır kusur. Yani aynı akstaki lastiklerin aynı ebatta olması gerekiyor. Lastik yönlerine dikkat etmek gerekiyor. Yönlerinden bir tanesi ters olursa o da ağır kusur. Lastik iç dış, yani yön, yön olmayan lastiklerde iç dış olayı var. İç tarafta inside diye yazar, dış tarafta outside diye yazar. Bu farklı olursa, ters takılırsa bu da ağır kusur. Hız ve yük endeksi uyumu. Lastiğin üzerinde görürsünüz. Mesela ebat yazar iki yüz beş elli beş on altı, yanında yazar doksan bir V. Bu doksan bir aracın yük, yani lastik başına düşen yükünü ifade eder. Taşıyabileceği maksimum yük. Yanındaki V hızı ifade eder. Mesela V yazıyorsa iki yüz on kilometreye kadar kullanabilirsin. İşte T yazıyorsa yüz seksene kadar onun e, açıklamaları var, listesi var. Ona da bakıyorlar. Eğer lastik aracınıza uygun değilse ondan da ağır kusur alırsınız. Koltuklarınızda kırık varsa, mesela yaslanma bölgesi kırıksa ya da oturma bölgesi kırıksa ağır kusur, ya da koltuk aşırı sallanıyorsa, kızaklarında çok boşluk varsa ona o da ağır kusur. Minibüslerde özellikle diz mesafesi kısaysa, yani koltuğa oturduğunuzda yaslanmayla dizinizin değdiği ön, ön koltuğun yaslanması arasının mesafesi altmış beş santimetre olması gerekiyor. Bu daha düşük olursa, mesela altmış üç santimetre olursa o da ağır kusur. Onu ayarlatmanız gerekiyor. Korna, korna çalmıyorsa ağır kusur. Ahengi yüksekse, yani mesela bazen dört beş tane altı tane korna takılıyor, farklı ses çıkıyor, ahengi farklı oluyor, ona ağır kusur yazabiliyorlar.
Yani sesi gereksiz fazla yüksek ya da değişik çıkarsa bu da ağır kusur. Havalı korna ağır kusur yazanları da gördüm. Hiç kusur yazmayanları da gördüm. Havalı korna işi biraz karışık. Bizim havalı kornadan dolayı muayeneden kalan araçlarımız oldu. Araçta havalı korna var, ağır kusur diye özellikle minibüslerde, otobüslerde bununla karşılaşabiliyoruz. Onun için o işi tam çözemedim. O biraz muallakta. Şase ve motor numarası. Şase numarasının kesinlikle okunabiliyor olması gerekiyor. Okunmazsa ağır kusur. Bu kamyonetlerde, minibüslerde ya da otobüslerde bazen olabiliyor. Otomobil, otomobillerde pek genelde aracın iç kısmında olduğu için okunamama durumu olmuyor ama mesela şasenin üzerinde yazıyor. O da pislikten üzeri kapanmış oluyor. Muayene istasyonundaki kişi onu temizlemeyle uğraşmaz. Eğer öyle bir durum varsa şase numarasının üzerini temizleyip gidin. Onun görünür olması gerekiyor. Yoksa ağır kusur yazılır. Motor numarası zaten okunamasa da hafif kusur. Bunu zaten hemen hemen herkes hafif kusur olarak muayene kağıdında görüyor. Aracınızda çürük varsa, yani şaselerde, taşıyıcı parçalarda, ana aksamda çürük varsa ağır kusur. Yani atıyorum bir çamurlukta çürük vardır, kapıda çürük vardır. Buna kimse bir şey demez. Fakat özellikle taşıyıcı parçalarda çürük varsa, yani can ve mal güvenliğini tehdit ediyorsa bunlar ağır kusur. Onu yaptırıp gitmeniz gerekiyor. Aracınıza sonradan herhangi bir şey taktıysanız, mesela çeki demiri taktıysanız bunu ruhsata işletmiş olmanız gerekiyor. İşletmediyseniz, arabanızda çeki demiri varsa bu da ağır kusur. Aynı L P G olayı gibi L P G'yi takınca işletmezseniz orada görürlerse ağır kusur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yangın tüpü ve ilk yardım seti, eskiden bunlara ağır kusur yazılıyordu. Artık yangın tüpüyle ilk yardım setiniz olmasa bile hafif kusur yazıyorlar. Onu da değiştirdiler sonradan. Stepne, eskiden ağır kusur yazılıyordu araçta stepne olmazsa. Ama artık hafif kusur yazıyorlar. Yani özellikle yeni arabalarda artık stepne olmadığı için, lastik tamir kiti olduğu için aracınıza stepne yoksa da hafif kusur yazıyorlar. Son zamanlarda ben hiç ağır kusur yazılanı görmedim. Genelde hafif kusur olarak görüyorum muayene kağıtlarında. Gelelim frenlere. Fren pedalınızın üzerinde lastik yoksa ağır kusur. Yani debriyaj pedalının lastiği olmazsa hafif kusur ama fren pedalının üzerinde lastik olmazsa risk yaratacağı için ağır kusur yazılıyor. Fren pedalının lastiğini mutlaka değiştirin. Yırtıksa, kopuksa veya hiç yoksa ona bir lastik taktırın. Fren hortumlarında çatlak ya da yırtık varsa hidrolik kaçırmasa bile ağır kusur. Herhangi bir yerden fren hidroliği kaçırıyorsa zaten ağır kusur. Fren performansınız yeterli değilse, el freni yeterince tutmuyorsa ya da iki teker arasında fren arasında belli bir miktar, belli bir miktardan fazla sapma varsa yine ağır kusur. Ama onu siz pek kolay kolay anlayamazsınız. O anca zaten makinede aracın frenlerini kontrol ederken belli oluyor. Eğer gereğinden fazla olursa onu tekrardan frenleri yaptırmanız gerekiyor. Direksiyonda aşırı boşluk varsa, aşırı gevşeklik varsa, alt takımda direksiyon kutusunda aşırı yağ kaçağı varsa ağır kusur. Hafif boşluklarda, hafif yağ kaçaklarında hafif kusur yazılabiliyor.
Aracın alt takımında, işte ön takımında, rot kollarında, rot başlarında, direksiyon kutusunda, Z rotlarında, poryalarında, lastiklerde boşluk varsa ağır kusur yazılıyor. Çünkü bu trafik güvenliğini, yol güvenliğini tehlikeye atıyor. Yani gitmeden önce bir kontrol etmekte fayda var. Lastiklerde boşluk var mı? Alt takımda boşluk var mı? Alt takımın çoğu parçasında boşluk varsa buna ağır kusur yazılır. Hafif olursa pek önemsenmiyor ama boşluk çoksa mutlaka ağır kusur yazılıyor. Bu aks körükleri olur, direksiyon körükleri olur, işte kaliper toz lastikleri, bu tarz lastiklerde çatlak falan varsa, yırtık varsa ağır kusur yazanı ben daha görmedim. Önemsemiyorlar ama dediğim gibi boşluk olursa ya da görevini tam yerine getirmeyen bir parça varsa alt takımda bu ağır kusur yazılıyor. Amortisörler, şimdi mesela yaylar kesik oluyor, coil oluyor, e, air süspansiyon, air süspansiyon bildiğim kadarıyla zaten direkt ağır kusur, onu geçirmiyorlar bildiğim kadarıyla. Ama coil'lerde mesela belli bir yüksekliğe getirdiğiniz zaman aracın orijinal yüksekliğine yakın olursa onun şeylerini tam bilmiyorum. Belli ebatlara, limitleri var onun. Aracın orijinal yüksek, mesela muayeneye gitmeden önce aracın orijinal yüksekliğine getirirseniz coil'leri hiç kusur yazmıyorlar ama baskı olarak giderseniz ağır kusur yazabiliyorlar. Ya da yaylar kesik, araba yere çok yakın, o tarz araçlara ağır kusur yazılabiliyor. Tabii bu saydığım şeylerin sonuçta insan gözüyle kontrol edildiğini unutmayın. Mesela bazı şeylere ağır kusur olması gerekirken bile yazılmayanlar oluyor. Orada kontrol edenlerin inisiyatifine kalıyor. Aslında kurallar kesin ama ya gözden kaçabiliyor ya da göz yumulabiliyor. O yüzden bazı şeylerin oradaki bakan kişinin inisiyatifinde olduğunu da unutmayın. Egzoz emisyonu. Egzoz emisyonunu ben TÜVTÜRK istasyonuna gitmeden normal biliyorsunuz sanayide ya da lastikçilerde piyasada egzoz emisyonu yapan yerler var. Onları da yaptırmanızı tavsiye ederim. Neden derseniz TÜVTÜRK istasyonuna gittiğinizde şimdi sıra alıyorsunuz, tekrar gidip orada bekliyorsunuz. İşte işlemler için sıra bekliyorsunuz, zaten kalabalık oluyor. Bir de egzoz emisyonuna giriyorsunuz. Orada egzoz emisyonu sorun varsa, özellikle eski arabalarda bu çok olur. Emisyondan geçemez. Bu sefer rapora ağır kusur olarak yazılır. Tekrar dönersiniz. Muayene işlemleriyle tekrar uğraşmak zorunda kalırsınız. Ama dışarıda herhangi bir egzoz emisyon kontrol noktasında yaptırırsanız bu kadar teferruatla uğraşmıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Zaten bağlanıyor egzoza. Eğer geçmeyecek derece kusur varsa, bak kardeşim bu egzozun bundan dolayı geçmiyor. Bak, yaptır gel deniliyor. Gidiyorsun, yaptırıp tekrar geliyorsun. Yani hem zaman kaybı olmuyor hem de uğraşmamış oluyorsun. O yüzden mesela atıyorum yarın muayene varsa bugün gidip dışarıda herhangi bir yerde egzoz emisyonu yapmak, yaptırmak, eğer sorun varsa da o zamana kadar çözmek bana daha mantıklı geliyor. Onun haricinde zaten cihazlar aynı cihaz. Ondan geçen ondan da geçiyor. Ondan geçmeyen öbüründen de geçmez zaten. Muayeneye randevu alırken de sahte site çok Google'da. Yazıyorsunuz TÜVTÜRK muayene diye, karşınıza bir sürü site çıkıyor. Bunların çoğu sahte oluyor. TÜVTÜRK'ün orijinal sitesinden almaya dikkat edin. Zaten sahte olduğunu anlarsınız. Çünkü randevu alırken orada sizden para isterler. Kredi kartı numarası isterler. TÜVTÜRK'ün kendi sitesi kesinlikle randevu alırken para istemez. Parayı gittiğinizde nakit veya kredi kartı ile yatırırsınız.
Eğer internet sitesine girdiğiniz oradan sizden para istiyorsa bilin ki o sahte bir sitedir. O tarz sitelere de paranızı kaptırmayın. Gittiğinizde kredi kartıyla çektiğinizde de yüzde iki idi sanırsam komisyon alınıyor. Nakit verirseniz, nakitiniz varsa nakit verin. Yoksa dediğim gibi kredi kartıyla eskiden mesela ödeme almıyorlardı. Kredi kartıyla ödeme yaparsanız en son sorduğumda yüzde iki idi komisyon oranı. Sizin aklınıza gelen ya da benim atladığım bir şey varsa yorumlarda yazarsanız ben yine cevap vermeye çalışırım. Benim notlarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ne kadar beğeni, ne kadar yorum, o kadar etkileşim, o kadar çok kişinin önüne çıkıyor videolar. O yüzden abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.